Yeni video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mahalle vs Site Çocukları maç yapacak. Bakalım hangi takım daha iyi? Batuhan direkten dönüyor. Mehmet yapma oğlum be. Gol! Oy! Mehmet! Çok iyisin be. Ensar ve gol! Bugün var aşırı hata gol yani arkadaşlar. Kendi kendine atıyor. Lan lan lan! Site çocuklarının kaptanı İbo sensin.
Rahatız abi ya.
Karşınızda mahalle çocukları var abi. Hiçbiri altyapı oyuncusu değil.
Rahatız abi.
Hepsi mahalle futbolcusu. Ne düşünüyorsunuz?
Bizim iki tane altyapı oyuncumuz var abi.
Biz de deriniz.
Kim? Bu arkadaş yeni geldi. İsmi ne kanka?
Ateş abi.
Ateş. Altyapıda mı oynuyorsun?
Yok abi, ben normal kendi çapımda oynuyorum.
Sitede takılıyorsun.
Aynen.
Sen?
Ya biz Mehmet'le altyapıdayız da abi, adam Immobile gibi vurduğunu atıyor.
Bu Immobile mi?
Ay, vurduğunu atıyor abi.
Bakacağız. Mehmet ne yaparsınız?
Yeneceğiz, büyük fark atacağız.
Öyle mahalle maçında gol atmakla olmuyor. Burak abinin attırır sana ama bakalım bugün ne yapacaksın?
Yani.
Bunlar iddialı gayet hepsi. Evet Can, kaptan olarak, büyük olarak ne yaparsınız?
Yeneceğiz.
Bu kadar mı?
Net, evet.
Evet, Batuhan da Can'dan sonra yine bir güvendiğimiz isim. Batu ne yaparsınız oğlum? Adamlar sizi yeneceğiz falan filan söylüyor ama.
Abi yeneriz inşallah.
Ensar iddialı, Emir iddialı, İbo iddialı. Mehmet'ten biraz yorum alalım. Mehmet ne düşünüyorsun? Dün mahalle maçında hırslanla oynayamadın. Bugün hırsını çıkart bakayım. Evet, mahalle maçında oynamadı almış. Arkadaşlar sizler de videoya like atmayı unutmayın ve hemen maçımıza geçiyoruz. Arkandan atıyorum, bir kere sekiyor, vuruyorsun, tamam mı? Hazır mısın? 3, 2, 1, gel. Yapıştır. Bravo. Arkadaşlar bu arada birer tane şut çekiyorum ki ayakları ısınsın diye.
Harikasın kardeşim ya.
Sonra diğer takım site çocukları da antrenman yapacak, maçımıza öyle başlayacağız. Geldi. Can gel.
Cristiano gel.
3, 2, gel, sekti. Can.
Ben bu kramponu istemiyorum ya. Dün zaten ayağımda şey oldu.
Abi sen beni şu an izleyicinin önüne atıyorsun ya. Ben de zengin değilim ki. Bir krampon 5000 lira olmuş kanka.
İkizlere veriyorsun, bana niye almıyorsun kanka?
İkizler kendi hakkıyla aldı kardeşim. Adamlar şampiyon oldu şeyde.
Quaresma'nınkini istiyorum.
Tamam, hallediyorum hemen abi.
Quaresma'nın yok, kramponu yok ki Can. Adam emekli oldu.
<laughs> Ben de emekliyim. <laughs>
Bir geldi Emir. Yapıştır oğlum. Aferin beyler, aferin, aferin kale. Kim kaldı? Ensar kaldı. Geldi. Bravo beyler. Evet, bu antrenman bitti. Şimdi diğer takıma geçiyoruz. Hocalar size biraz daha farklı yapacağım. Tek de vuruyorsun İbo. Atıyorum sekmeden Haaland gibi, anladın mı?
Sekmeden nasıl vuralım abi? Bir tane seksin var.
Tamam, bir tane seksin hadi gel. Bravo bravo. Bravo beyler. Oğlum bunlar bizim takımdan daha iyi la. Adamlar attı en azından.
Oy oğlum bunlar ne lan?
Abi mükemmel bir şey ya.
Bizde bir tane atamadılar, burada iki tane gol attılar. Tamam. Güzel güzel tekniği çocuğun. Arkadaşlar şimdi antrenmanlar bitti. Maçımıza geçiyoruz. Sizler de videoya like atıp yorum atıp hype atmayı da unutmayın.
Go let's go fight.
Oggi hanno fatto bene, però domani.
Türkçe konuş, biz anlamıyoruz. Türkçe konuş.
Evet beyler.
Yine söylüyorum.
Burayı kazanmaya ve mücadele etmeye geldik.
Kazanacaksınız.
Yapacağız mı? Evet. Yapacağız mı?
Evet.
Emir orta saha, sen orta saha gibi oyna. Gel git sürekli. Can'la Mehmet de ileride oynasın.
Evet.
Geri gelin ama. Hadi bu maçı alacağız. Hadi.
Hadi.
Gençler. Kendimizi kasmıyoruz. Daha rahat oynuyoruz. Rakiplerimiz zaten boyları da kısa. İkili mücadeleye giremeyecekler. Uzun top çok atmıyoruz. Defansta Batuhan var. Muhammed biraz daha ver karşı, tamam mı? Sen ilk yedeksin. Mehmet, Kerem stoper oynuyor. Ateş santrafor. Ben biraz daha orta saha stopere kayacağım. Kalecimiz de Yağız. Hadi beyler, başarılar Ateş'e veriyoruz.
Beyler bizi site çocuklarıyız diye burada çok şey yapıldı ama biz yine yeneceğiz. Yeniyor muyuz beyler?
Yeniyoruz!
Yeniyoruz!
Ateş başla kanka. Evet maç başladı arkadaşlar. Ateş harika geçti. Mükemmel lan, çok iyi çocuk ha.
Abi mükemmel bir şey ya.
Sizce bu maçı mahalle mi alır yoksa site mi alır? Yoruma yazmayı unutmayın.
Tamam, yedek golle oynuyoruz beyler işte.
Batuhan direkten dönüyor. Mehmet yapma oğlum be. İbrahim geliyor. Etkili bir isim. Uzaklardan bir vuruş. Efsane bir gol atıyor. Evet, Site 1-0 önde. Normalde bizim takımın şu anda yedek giymesi lazım ama yedeğimiz olmadığı için yedek şu anda geliyor. Aha. Ensar sakin. Yürü vur. Gol mü? Gol. Bravo, 1-1. Aferin Ensar, aferin. Aha Can kaptı. Mehmet kaptı. Can var. Aha. Can. Can. Patrick Shake diyor ve 2-1. Ensar aldı. Can'a atıyor. Can verdi. Mehmet yapma.
Yapma.
Faul. Kullan kullan. Ensar böyle pas yapın, aferin. Serbest vuruş. Bir tane daha mı geliyor derken out. Arkadaşlar dün mahalle maçı vardı. Hala belim ağrıyor. Evet şimdi elektriği gidik bu arada. Can yapma Can, yürü. Çok iyi pas. Mehmet bıraktı Can'a. Can.
Oğlum iyi geliyorlar lan.
Evet evet, mahalle iyi oynuyor şu an. Can. Yapma. Can. Bugün Can'ı iyi yiyordum ha. Can dışarıda. Can, Mehmet de vardı ya. Güzel güzel, bravo. Mehmet var, çok iyi pas be.
Oo, oy! Mehmet'ten mükemmel bir gol, 2-2. Kaleyi bu sağ şu vatandaşları var ya. Siz de veya bırakmayın, bırakma Mehmet, bırakma. Oy! Oğlum ne oluyor lan? Bir orası bir orası geliyor. Tam maymuş değil mi ama? Değil mi? Zaten maymuş böyle abi. Bir o gelecek, bir o gelecek. Gol! İbo'dan bir aşıtma! Ay, kaleye vursa yine gol be. Bak arkadan bomboş. Batuhan arkanızda adam bomboş. Adama bomboş diyorum oğlum, bomboş. Oğlum bu defansımız ne bizim ya? Sakin. Vur lan vur! Evet Batuhan kaptan yani Can'la beraber şu anda Emir'le Mehmet'i değişiyorlar. Yürü oğlum. Vur lan. Hadi Can. Gol! Abu Bakar.
Abu.
Nereye oğlum nereye? Of ateş var ya Prime'ını açarsa. Ateş! Ciro Immobile. <laughs> Maç kaç kaç oldu ya? Ya bir de var bu skor özürlülüğü var. Skor biz kimse bilmiyor bu skoru ya. Kaç kaç? Kim yeniyor, siz mi? Hala 4-3. Ne yapıyorsun abi?
Mehmet abi nasıl?
Üstümü başımı yırtacağım. Beyler Quaresma gibi pas verin de uçayım Weghorst gibi ya.
5. Yo iyisin iyisin. İyi oynuyorsun, aferin. Sen defansın bugün.
Dağlara taşlara.
Bugün abi mecbur defans oynuyorum. Mehmet ileride oynayacağım diyor. Bir sürü atak oyuncumuz var.
Aynen.
Ben mecbur defans oynayacağım.
Herkes atak oynuyor takımda.
De neyse arkadaşlar top kaçtı, şimdi devam ediyoruz. Can vur. Kafanı
Cenk olsun.
Cenk Tosun.
Cenk.
Aha. Oğlum ne oluyor lan? Yine Batuhan, yine Batuhan yani. Vallahi yine Batuhan. Davinson Sanchez gibi yani. Vur oğlum kaleye. Gol be! Adam hem defans yapıyor hem hücum yapıyor. Aslanım benim.
Bravo be.
Çok iyi. Şut! Can! Can! Emir aferin. Abi adam baksana. Oho! Kendi oyuncusuna çarptı oğlum adam. Çok rahat geçiyor be. Çok rahat geçiyor be. Arkadaşlar ilk yarı burada 4-4 bitiyor. Can'ı biraz oyundan aldım. 5 dakika dinlensin.
İyi yapmış mıyım?
Can. Inter Quaresma girmiş bak. Inter zamanı Quaresma prime dönemleri. Sakin lan oğlum.
Beleşten bir gol. Beleşten bir gol.
Oğlum tam şey gol değil mi lan böyle? Böyle Türkiye milli takımı gol yiyor ya böyle. Bir sessizlik oluyor ya. Değil mi? Öyle değil mi ama kanka cidden?
Aynen aynen.
Ensar. Attı. Mehmet! Yapma Mehmet.
Yapma Sami.
Oo.
Ya adama niye pas veriyorsun ya?
Oo. Bir hatalı gol daha geliyor arkadaşlar. 6-4 herhalde şu an.
Can oyunu al kanka. Mehmet kaleye geçsin, Can oyuna geçsin.
Tamam değişin. Ensar ve gol. Bugün var ya aşırı hatalı gol yendi arkadaşlar. Oh!
Mehmet!
Can! Alabildi mi golü? Aldım. Şöyle, kendi kendine atıyor. Lan lan lan! Yes! Bravo beyler. Can yürü! Lan yürü oğlum ya! Vur! Oh! Devam. Kapalı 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 kapalı. Devam et. Devam et. Can! Can! Gazı geldi gaza. <laughs> Oy! Dönüyorlar. 6-4'ten 7-6. Bir gol daha! 7-7 oldu.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Top giderken başlıyor abi.
Uzaklardan vuruyor Mehmet. Hatalı pas. Oy! İbo arkadaşını alkışlıyor. Devam et. Oy! Can! Direklere çarpıyor. Ensar, Boton! Emir, İbo'ya değilsin abicim. Oo. Bugün ne böyle abi, çizgiden çıkıyor, girmiyor, direğe çarpıyor. Sakin. Ne yapıyor?
Ne alaka? Deniyor mu bu? Dangalak mı bu? Ne bu? Anlamadım ki.
Ne yapıyor oğlum kendi kendine ya? Ver ver bir daha ver.
Öyle taktik ver hocam.
Devam et. Gol!
Seni arıyor.
Kenny arıyor. Öndeler bu arada. 8-7 mi ne? Ateş direkten döndü. Ateş! Ah be ateş. Ya abi kimse yok, çıldırdı, kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Allah kafayı yiyeceğim ya ben burada.
Devam et. Oo, ateşe sağ yetmiyor, sağ yetmiyor. Oy, gol. Bravo takım. Oy! Mehmet! Çok iyisin be.
Ver oğlum.
Şut lan. Bir daha ver sana.
Ya Kero çek.
Ya. Gol! Kendi kalesine atıyor. Ve gol. Ateş atıyor, gol.
Evet bas bas bas.
Evet. Arkadaşlar maç bitiyor ve mahalle kazanıyor. Arkadaşlar bir güzel videonun daha sonuna geldik. Kazanan taraf mahalle oldu. Bir alkış beyler mahalle tarafına. Yani site de beklentimin üstündeydi ama biraz anlaşamazlık oldu aralarında. Olsun, yapacak bir şey yok. Bu serinin devamını isterseniz like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.